beş yüz engelli bireyin ihtiyaçlarını gideren, sorunlarını çözen başkan. Bugüne kadar yaklaşık beş yüz engelli bireyin ihtiyaçlarını giderdiğini, sorunlarını çözdüklerini söyleyen Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Derneği Başkanı Nimet Sarıkaya, on Haziran Pazartesi günü işitme engelli olan fakat görme kaybı yaşayan bir kız öğrencinin görme kaybını durdurmak amacıyla kermes düzenleyeceklerini ve kermesten elde edilen gelirin tamamı engelli kız öğrencinin ameliyat masrafında kullanılacağını, hayır kermesinin Kütahya İl Milli Eğitim Müdürlüğü izniyle Kütahya merkezde bulunan Cumhuriyet Ortaokulu'nda yapılacağını, hayır kermesine duyarlı olan tüm Kütahya halkını davet etti. Engelli ayrımı yapmadan tüm ihtiyaç sahibi olan engellilerin ihtiyaçlarını karşılamak, sorunlarını çözmek, yine aynı şekilde engelli ayrımı yapmadan engellilerin eğitimlerine destek vermek, engellileri topluma kazandırmak amacıyla çalışmalar yaptığını ifade eden Biyonik Kulaklı İşitme Engelliler Spor Kulübü Derneği Başkanı Nimet Sarıkaya yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Çoğunluğu çocuk olmak üzere hayatlarına bir şekilde dokunduk. E, işitme cihazı, e, gerek e, eğitim ve istihdam anlamında onların hep yanlarında olmaya çalıştık. Dernek olarak yönetim kurulumuzca, tüzüğümüzde e, işitme engelliler çıkış noktamız olmasına e, a, a, yanında engel ayrımı yapmıyoruz. Bizden kim yardım talebinde bulunursa e, şartları uyan herkese imkanlarımız dahilinde yardımcı olmaya çalışıyoruz. E, derneğimizin kurucu üyelerinden ailemizin e, işitme engelli ve görme, görme engeli olan çocuğu var. E, şu an e, görme engelli olan ani bir işit, e, görme kaybı oluştu e, ve hızla ilerliyor. Bu görme kaybının durması için ilerleyen zamanda tamamen bir görme kaybının oluşmaması için operasyon geçirmesi gerekiyor, ameliyat olması gerekiyor. E, hastalığın adı Stargardt. E, Türkiye'de ve dünyada ender olan rahatsızlıklardan ve e, S G K kapsamında olmayan bir rahatsızlık, e, yani yeni bir rahatsızlık olduğu için. E, gerekli olan miktar ise e, sadece şu anda daha görme kaybının durması için yap-, operasyon geçirecek ve ilerleyen aşamalarda gen, gen tedavisi olacak. altı bin dolar şu anda ihtiyaç olan meblağ çok yüksek. E, yani herhangi bir bağışçımızdan vesaireden karşılayabileceğimiz bir miktar olmadığı için e, Milli Eğitim İşbirliği ile e, Cumhuriyet Ortaokulu'nun da kermes düzenleyecek. Kermesin gelirleri e, derneğimizin çocuk üyelerinin, yani işitme cihazı ihtiyacı olan ve bu görme engelli kızımızın ameliyatında harcanacak. E, okul Aile Birliği bu parayı direkt hastanenin e, döner sermayesine gönderecek. Yani operasyon için gerekli olan miktar hastaneye gidecek kızımız adına. E, Hem kurucu üyemizdir ailemiz, hem de sporcularımızdan kızımız, derneği spor kulübümüzün sporcularından. Bugüne kadar herkes için çaba gösteriyoruz. Kendi içimizdeki de ihtiyacı olan bireylere elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bizim burada hiçbir kar amacı gütmüyoruz. Sadece sessizlerin sesi olmak, o sessiz karanlıktan aydınlığa kavuşturmak için çabalıyoruz. Aynı zamanda o e, görme engelli kızımızın hayatına dokunarak lise son öğrencisi, e, hayatının dönüm noktası olan bir aşamada ona da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tüm Kütahya halkımızı desteğe bekliyoruz. E, yani o gün e, piyasa fiyatlarından daha uygun fiyatlara, çünkü bizler bütün malzemelerimizi bağışlarla karşıladık, aldık. O yüzden uygun fiyatlara veriyoruz. Amacımız hem e, kaliteli, e, sağlıklı ürünlerle satış yaparak e, beslem, e, yani yiyecekler satışı yapacağız. Orada döner, köfte, gözleme yapacağız. Gönüllü, e, bu işe gönüllü vermiş, kızımız için kendini adamış e, üyelerimiz, gö-, e, fahri gönüllülerimiz de bu işi yapıyoruz. O gün sat, e, satış yapılacak ve okul aile birliğimizin e, denetimi altında e, toplanan gelir e, hastanemize gönderilecek. Kızımız adına hastanemize gönderilecek. E, herkese alışveriş yapmaya bekliyoruz. Pazartesi günü Haydi Kütahya el birliğiyle altı bin doları e, umudumuz tamamını ka-, e, karşılamak. Ama en azından bir e, yapamazsak bile ilerleyen zamanlarda yine duyurulara çıkıp bağışlarla e, kızımızın karanlığına aydınlık olmak istiyoruz. Sizleri de bu desteğe bekliyoruz.
Bundan sonraki hedefleriniz nedir?
Hedefimiz bizim e, derneğimizin e, kurulduğu andan itibaren e, ve bundan sonra da her zaman e, engellilerin engellerini aşabilmeleri için onları her alanda, sosyal hayatta, istihdamda, e, eğitimde, e, onların özgüvenlerini kazanmasında ne, ne kadar yanlarında olabildik, bu engelleri aşmak için onlara ne kadar destek olabildik, bu amaçla e, haklarını aramada, e, gerek maddi, manevi, onları yönlendirme yaparak bizler sizinleyiz, yalnız değilsiniz e, diyebilmek ve insanların da bu duyarlılığa daha çok da m, duyarlılık oluşturmak istiyoruz. Hani e, biz hep birlikte yaşıyoruz. Engellisi de birlikte yaşıyor, e, sağlıklı bireyler de birlikte yaşıyoruz. Biz hepimiz bir olduğumuz sürece e, ülke olarak e, kendimizi daha gelişmiş bir hale getirebiliriz. Bunun inancındayız. Ve e, engelli, sağlıklı, hiçbir ayrım yapmadan hepimiz bir arada yaşamak için çabalıyoruz. İnsanları da buna yönlendirmeye çalışıyoruz ama eğitimin hayatımızdaki öneminin farkındayız. O yüzden sürekli eğitimler alarak ailelerimizi de bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Projelerimiz de e, bu yönde. Ulusal ve uluslararası projeler üretiyoruz. E, Ve her projemizde bir eğitim, bir değil birden fazla eğitim oluyor. Önce aileleri eğitiyoruz ki ailenin bilinçli olduğu ortamda çocuk da bilinçli. Aile ne kadar bilinçli olursa çocuk o kadar mutlu olur. Ee, sloganıyla, slogan da demeyeyim, bilinciyle e, yola çıktık ve bugüne kadar birçok ailemizin hayatına dokunduk. Ee, Kütahya'da, merkezimiz Kütahya olmasına rağmen birçok ilde fahri gönüllü üyelerimiz var. Yani bize kim ulaştı? E, elimizden geldiğince imkanlarımız dahilinde onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.